Merhaba arkadaşlar.
Yazdım.
Umay iki gündür birazcık hasta.
Şapka giyeyim şapka.
Evet. Hava güzeldi. Bir sıcak bir soğuk. Hasta olduk biz. Bakın buraya kar yağıyor. Öğleden sonra öğlen gibi başladı. Gerçi öğlen kısmını pek göremedik. Umay'ın ateşi vardı. Şu an her yer kar oldu. Hasta olmasaydı aşağı inerdik ve oynardık ama hasta olduğu için inemiyoruz. Yarın bir doktora gideceğiz. Değil mi Umay? Ah, Umay saklanmış. Umay yok. Umay nerede? Salıncakta mı? Hayır değil. Bu ne ya? Burada ya, yerde bir şey var. Kırmızı cana. Ne ki bu? Kolları da var bunun ya. Aa, ne bu ya? Aa, görünmüyor. Kırmızı başlıklı kız. Bana bakar mısın? Aa, burada bir tane hasta bir kız var. Doktora gidecek mi bu kız? Kollarında geçirmiş ceketi. Oh, çok güzel mi senin ceketin ya? Hasta mı oldun sen? Ateşin kaça çıktı Umay?
Anne
otuz dokuz oldu değil mi? Umay'ın ateşi çıktı. Şu an birazcık iyi ama şuruplarla ayakta duruyoruz. Yarın doktora gideceğiz. Ama böyle yaparsan seni görünmüyorsun ama. Çok yaklaşıyorsun. Bakın bakın ne kadar güzel kar yağıyor ya. Gelin oynayalım hadi. Umay sen oynamak ister miydin? İyi olsaydın oynayabilirdin ama hastasın. O yüzden çıkamazsın. Burada birazcık soğuk, farkında mısın? Buhar oldu nefesimizden, evet. Nefesimizden buhar oldu. Salıncağa bin hadi bakalım biraz sallanalım. Ne dersin, sallanalım mı? Ha, burnun akıyor. Gördün mü burnun nasıl akıyor? Bakın çok güzel park kar altında kaldı ya. Biz bugün aslında iyi olsaydı, iyi olsaydı Umay parka gitmeyi düşünüyorduk ama hem hasta. Bakın kar ne kadar güzel yağıyor. Gördünüz mü? Tane tane. Bakın cama yansıyan kısmına bakın. Ay çok güzel yağıyor. Bakın bakın hep cama cama çarpıyorlar.
Ne?
Ay cama nasıl çarpıyor kar, baksana. Cama nasıl çarpıyor? Hep şey oldu camda.
Ben yiyeceğim bunu.
Aa, cama cama çarpıyorlar. Cama nasıl çarpıyorlar? Gördün mü? Cama cama diyorum. <laughs> Cama nasıl çarpıyorlar ya? Umay gördün mü anneciğim? Ne kadar güzel çarpıyor değil mi?
Hayır.
Ay şuna bakın ya. Çok tatlılar. Havada süzüm süzüm süzülüyorlar.
Aşağı, aşağı, aşağı.
Aşağı inemeyiz.
Anne.
Hastasın sen. Yarın doktora gideceğiz.
Sen yiyor aşağı.
O zaman belki bir dokunabiliriz kara. İyi olursan yarın. Şuruplarını içersen.
Anne yiyor.
Sen şuruplarını içtin mi?
Aşağı, aşağı yiyor, aşağı yiyor.
Sen şuruplarını içtin mi?
İçtin evet. Ayaklarına çorap giymedin ama ateşin düştü mü? Kontrol edelim mi bir ateşini? Ateş ölçerimizi hadi getir de. Gel gel, nereye gidiyorsun? Hayır, şu an gidemeyiz kara, gel. Ay bakın nasıl yağıyor, ne kadar güzel. Parkta karın altında kalmış ya. Bak, evlere bakın ya, ne kadar güzel görünüyorlar. Ya çok tatlılar. Her yer kar altında. Şuna bakın. Karın içinde hayvanlar oyun oynuyorlardı biraz önce, köpüş, köpüşler. Köpüşler oyun oynuyordu ama sonra gittiler, biz onları kaybettik. Kuşlar yiyecek arayışlarındaydılar. Dışarıya ekmek koymayı unutmayalım. Şu an yiyemezler, yoksa bulamazlar. Karın altında kaldığı için. <laughs> Umay'ın odasının haline. <laughs> Umay bayağı bir dağıttı her yeri. Kaydıraktan bir kere kaydı, bir arkadaşların görsün. Ama bu kırmızı başlıklı kız kendisi görünmüyor <laughs> kırmızı başlığından. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne giyiyorsun? Ayakkabı mı giyiyorsun? Ha, kolların nerede ya? Bir kolların da yok ortada. <laughs> Kolların orada mı senin? Ay benim kuzuma. Ay çok hasta oldu benim kızım. Gece ateşi vardı, otuz dokuza çıktı. Elini yüzünü yıkadık. Evet, gidiyoruz. Evet, biz koştura koştura geldik. Pelerini savura savura çekedi. Savura savura geldi şimdi. Evet, kar izleyeceğiz. Değil mi? Düşeceksin ama hayır hayır, onlara ulaşma. Aa, onları öğrendin mi sen nasıl indirip kaldırıldığını? Çok güzel oldu değil mi? Camlarımıza yakıştı. Perdelerimizi yeni yaptırdık. Değil mi anneciğim? Evet, amca geldi yaptı değil mi anneciğim? Sen amca anlatıyordun değil mi? Burnun akmış. Burnumuz akıyor arkadaşlar. Bol bol sıcak şeyler için, tamam mı? Ay çok akmış. Çok akmış burnu kızımın.
Anne gitti.
Cikcikler uçuşuyor annem, baksana yiyecek arıyor. Ay bak kar nasıl hızlandı. Gördün mü nasıl hızlanmış? Hii, nasıl bakıyor baksana. Kuş, kuşlara bak nasıl uçuyorlar.
Gitti nene.
Aa nasıl hızlandı. Bak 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 nasıl hızlı hızlı geliyorlar. Hii, kar nasıl hızlı yağıyor değil mi annem? Saklandın mı sen yine? Ne yapıyorsun? Ayakkabısını giydi geldi üşüme, üşümemek için. Şu an ne yapıyor bu kız ya? Yattın mı oraya sen? Burnun da bayağı aktı herhalde. Tıkalı bir burnumuz var. Yarın doktora gösterelim, tamam mı? Ağzını açıyorsun, doktora gösteriyorsun. Doktor da bakacak boğazlarına. Boğazın hafif kötü.
Mama.
Bir tane evet ilaç verecek.
Çocuk.
Uy, burnun nasıl aktı?
<laughs> Ay koluma silme, koluma sildi burnuna. Ay seni, Allah seni. Neyse öf. Ceketimi değiştireceğim. Gel buraya. Gene kaçtı içeri. Ay çok güzel bir manzara arkadaşlar. Sizin oralarda yağıyor mu acaba? Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi beğenmeyi unutmayınız. Gel bir el salla hadi.
Buyur beye.
Gel. Hadi bakalım şurada bir el salla. Ay, düş ay düşüyordu. Ay düşüyordu Umay. Umay düşüyordu. Çünkü üzerindeki ceket anne ceketi olduğu için bunu giymek istedi. Şu an çıkamıyor yukarı. Hadi çık bakalım.
Beye.
Aferin kızıma.
Beye.
Böyle, evet böyle.
Ah beye no beye.
Heh. Böyle dur, yüzünü bir göster. Heh. Koluma da sildin sümüklerini.
No no beye. Beye.
<laughs> Böyle hadi bir el salla bana. Kanalımıza abone olmayı. Dur.
No no beye.
Ay, dur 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 anneciğim.
Beye.
Ya. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın. Hayır ama olmaz. Yarın doktora gideceğiz. Bakalım sonuçlarımız ne çıkacak. Değil mi?
Ne cicim?
Belki birazcık kar oynarız ve bir tane video çekebiliriz. Çekersek atarız kanalımıza. Takip ederseniz, abone olursanız bu güzellikleri görme şansını yakalayabilirsiniz.
Ba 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 ba.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Anneciğim ip o. Hayır onu oynama da yırtılır bir de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.